Evet arkadaşlar, bugün muhteşem bir oyundayız. Spider'dayız. Yanımızda kimler var? Hello Ayşenur, sana da hello. Elif, Nur, Foxtail ve Cici Hack kardeşimiz burada. Şimdi başlıyoruz. Hello Ayşenur, sana mı geliyor? <laughs> Ya bana gelme, bana gelme. Vallahi ben çok, çok kaşı... Allah, gıdıklandım. <laughs> Ya bu da Allah, bitti, böcek beni yedi, ısırdı. <laughs> Spider oldum, Spider. Evet arkadaşlar, şimdi geliyorum. Vallahi örümcek oldum. Baba Cici Hack, Cici Hack. Abicim buradan tuzak da atabiliyoruz arkadaşlar. Vallahi dur, suratıma kapattınız, suratıma yapmayın böyle şeyler. Evet geldim. Neredesiniz gençler? Vallahi süper bir oyun arkadaşlar. Hadi bunlara biraz mola veriyorum. Size biraz var ya, avans veriyorum, avans. Geliyorum, geliyorum. Evet bakalım neredeler? Evet, chatimizi de açalım. Şimdi baba Cicek orada. Fox Trail. Gel buraya, gel buraya. Baba ya kapıyı nasıl kapatıyorlar? Nasıl kapatıyorlar? Nereye kaçtın sen? Abicim nereye kaçtın sen ya? Ha bu nereye saklandı? Burada saklanacak yer de yok. Beni yiyemezsiniz diyor. Dur yiyeceğim, yiyeceğim, geliyorum. Bak kuyruğumu sallaya sallaya geliyorum. Cicek gel buraya. Abicim bunlar Allah yedim Cicek. Vallahi var ya, şapur şupur şapur şupur hapur hapur. Vallahi çok da lezzetliymişsin kardeşim. Doyamadım sana. Cicek çöktü. Evet şuraya bir tane daha tuzak atalım. Bak Ece de olsun bitsin ne diyor? Beni yiyemezsin. Vallahi geliyorum kardeşim, yemeğe geliyorum. Evet. Ya bu proların içine bak, kapıyı da suratına da kapattı. Evet şuraya bir tane de tuzak daha kurdum. Gel kardeşim Fox Trail, gel buraya gel. Allah bunlar kaçacak kaçacak. Ablacım sen kimsin? Bak baba bu buraya. Abi yiyemezsin diyor. Vallahi bu nereye saklandın sen kardeşim, gel buraya bir yiyecektik. Evet. O zaman sana şöyle bir web tuzağı kurarsam. Bak yedim. Evet. Ya var ya sen bizi acemi zannettin, acemi. Allah yedik, ne oldu? Yine yiyememişiz. Gel kardeşim gel. Fox Trail. Neyse seni biraz daha oyun ilerlesin. Affettim, affettim. Evet. Ya orada tamam, gelin gelin hadi. Şimdi bakalım yeni yiyeceklerimiz nerede? Dur şurada bir saklanayım. Allah, o nereye düştüm ben de bu oyunda yeniyim. Abi yiyemedin diyor. Aynen yiyemedik. Ne bileyim oradan yeriz zannettim. Dur şu valla kasanın içine girdim, kasanın. Dur kasanın kapısı kapanmıyor mu? Evet. Bak Allah vallahi var ya, Fox Trail gözün çıkmasın.
Şokladı beni, şokladı. Hareket edemiyorum. Ya bu sprey üreticileri, sizlere sesleniyorum. Çok böyle çok feci spreyler yapıyorsunuz. Bizi bayıltıyorsunuz. Yapmayın böyle, yapmayın. Bak ayılamıyorum, ayılamıyorum. Evet. Valla Cici Ek ne demiş? Videoya rezil oldum. Yok kardeşim, bir şey olmaz. Bak Ece de olsun bilsin hala orada. Kardeşim sen nasıl bir yere saklandın? Dur şuraya bir tane tuzak atayım ben. Evet arkadaşlar, buraya tuzağımızı da kurduk. Geleni burada yakalarım. He vallahi sersemletti. Allah gel buraya gel. Abicim sen kafana ne taktın öyle, kaç milyonluk ne taktın öyle ya. Gel buraya gel. Roblox'um YouTube gel buraya. Bak bunların hepsi biliyor burayı, hepsi biliyor. Gel buraya gel. Aa vallahi ısırdım. Vallahi paçasından ısırdım, paçasından. Gel buraya gel. Evet. Gel kardeşim bir ısırayım seni. Gel bir ufak bir ısırık ver bana. Allah gitti vallahi Roblox'um umudum. Baba baba titretiyoruz titretiyoruz. Yine vallahi var ya. Yakalayamadım. Tamam kardeşim, oraya gidince yakalanmıyormuş demek ki. Evet. Bak bak yine aynı yere gitme. Allah yakalayamadım yine. Evet. Şimdi Pro abi demiş de ya ne prosu ya, bir seni yakaladık. Senden başka kimseyi yakalayamadık kardeşim. Allah Ece gel buraya. Vallahi aa, yapma, senin gözün çıkmasın kız. Ece yedim bitirdin beni. Gözüme gözüme sıkıyorlar vallahi var ya. Yapmayın yapmayın böyle. Vallahi var ya mahvettiniz beni vallahi. Göz yaşartıcı sıkıyorlar. Evet. Ya proların içine düşmüşüz. Böyle oyun mu olur ya? Allah Allah. Gelin buraya gelin, biraz ham yapacağım ham. Evet şu kapıyı açalım. Ya birisi de gelmedi. Biz ne yaptık oraya? Allah oyun bitti vallahi, kaçtılar. O abicim bunlar ne böyle ya? Hepsi kalkanlı kalkanlı geldi. Evet arkadaşlar. Kartallar hoş geldiniz kartallar. Evet Umut kardeşimiz de geldi. Sen de geldin. Hoş geldin Umut. Ya bu böcek gelmesin bana vallahi var ya, çok kaşındırıyor. Kendimi bitlenmiş gibi hissediyorum. Bak bak Allah gitti vallahi Cicek. Cicek kardeşim. Evet arkadaşlar oyun başladı. Harikasınız. Bak baba Ece. Harikasın kardeşim. Neyse yerleri öğrenmiş olduk. Evet arkadaşlar. Hemen Ece'yi takip ediyorum. Oyunu bilmiyorsan proları takip et demişler. Evet pro burada. Umut. Haydi kardeşim haydi. Dur şu tuvalette bir yeşil anahtar var. Allah, yeşil anahtarı da ben aldım. Sanırım diyor dışarıda bir şey gördüm. Vallahi dur bir bakayım dışarıda ne var. Sakın yemeyin beni. Allah böcek oradaymış, bak bak böcek debeleniyor debeleniyor. Abicim sen nasıl bir böceksin ya? Evet.
Buga girdi diyor. Neyse öyle kal. Öyle kal. Sakın çıkma. Öyle kal, sakın çıkma. Evet arkadaşlar. Yukarı doğru çıkalım. Amacımız bir kaçış oyunu arkadaşlar bu. Bak bak, bu buga girdi, öyle kal. Evet. Bakalım yeşil anahtarla nereleri açacağız? Baba patlattı, vallahi patlattı. Haydi buradan aşağı inelim. Burada bir kasa olacaktı. Allah burada. Buralar daha açılmamış. Evet, yeşil anahtarla hemen burayı açıyorum arkadaşlar. Evet, yeşil anahtar açtık. Sarı anahtarı aldım. Abicim sarı anahtar bende sarı. Sarı nerede? Sakın çıkma. Bot gelir. Evet. Sarı anahtar nerede, hemen bir soralım. Sarı nerenin? <clears throat> Evet, sarı anahtarı sordum. Ece valla sarı anahtar nerede kardeşim? Aşağı doğru in diyor Ece. Tamam, indim. Evet, sarıyı bulduk arkadaşlar. Sarı buradaymış. Evet, mor anahtarı aldık. Mor anahtarı aldık. Ece sağ olsun yardımcı oluyor. Harikasın kardeşim. Evet, burada bu. Vallahi bu gerekli bu. Evet. Levye lazım, levye. Levye. Levye lazım. Evet arkadaşlar, bize bir levye lazım. Levyeci neredesin levyeci? Evet, levyeyi de bulursak buradan kaçacağız. Ya muhteşem oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Haydi bu örümcek gelmeden levye lazım, levye. Abim levyeyi ne... Ece ne yapıyorsun sen Ece? Niye duruyorsun ya? <laughs> Bak avatar da çok şirin olmuş. Harikasın kardeşim. Umut. Vallahi Umut da iyi. Evet. Evet arkadaşlar, levyeyi arıyoruz. Ya siz levyeyi niye aramıyorsunuz levyeyi? Evet arkadaşlar, ben levyeyi bir aramaya doğru gideyim. Ya da bekliyorum. Allah levye geldi, levye. Evet, harikayız. Ya mor anahtarı sokuyorum koluma. Açtım, vallahi açtım. Evet arkadaşlar, muhteşem bir şekilde oyunu bitirmiş olduk. Harika mıyız, neyiz? Evet, örümceği de sersemletmişler. Haydi gelin kaçıyoruz. Evet, kaçtım. Harika bir şekilde kaçıyorum. Vallahi lastik bota bindim gidiyorum arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.